Evet, sana da iceacream sıralaması yapalım. Pistachio. Birden 10'a kadar sıra, say.
5.
5. Mango.
1.
Vanilya.
2.
Dondurmada vanilya mı seviyorsun?
Evet.
Sita Rigatella. Bu ne ya? Hiç yemedim.
Ben de yemedim. 10.
Hazelnut.
Onu da yemedim. 9.
Strawberry.
4.
Coffee.
6.
Quick Duck. Bu şey galiba. Oreo'lu.
8 mi? Boş mu?
Boş. Summer Flea Cream. Ya Summer Ice Cream.
Kaçlar kaldı?
7 ile 3.
7 53 mü?
7 ve 3.
Ha. 3.
Çikolata 7.
7.